Bugün deney yapıyoruz. Ben şöyleden bir yapmıştım denişik bir şey şöyle. Böyle böyle karıştırıyordum. Evet, bu deney tarifini <laughs> gösteriyorum. Evet. Birazcık yağ. Evet, yağ bu. Ondan sonra bir kaşık tuz. Evet. Ondan sonra biraz portakallı oralet üstüne katıyoruz. Biraz daha katıyoruz. Evet, evet. Katıyoruz üstüne.
Yavrucuğum, ne ben sen orada çocuğum?
Evet, devam ediyorduk. En son biraz daha şöyle şundan katıyoruz. Oralet. Evet. Biraz daha oralet. Kattık oraletimize. Ondan sonra bir kaşık çay. %100 şifalıdır arkadaşlar. Şöyle yaydırmaya çalışıyorum. Evet. 2 kaşık çay demiştik. Bir kaşık demişim. Şöyle şöyle yaydırmaya çalışıyoruz. Evet, bunu böyle koyduk. Kapağı da böyle kapatıyoruz. Şimdi ben bunu ıslamıştım.
Dur oğlum, şu bardakları yıkayayım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun biraz bitmiş bundan. Ama yine de dökelim. Dökülmüyor. Dökülen dökülmüyor arkadaşlar. Dökül dökül dökül. Ama dökülmüyor. Bunu kapağını kapatıyoruz şöyle. Ve karıştırmaya başlıyoruz. %100 bu şifalı bulunmaktadır. %100 şifalı arkadaşlar.
Hocam yap.
%100 şifalı. Evet, ben bunu karıştırdım geldim. Bayağı iyi bir karıştırma oldu. Biraz daha karıştırayım şöyle de tam emin olalım. Evet. Şimdi birazcık yağ katmam lazım. İçeride annem var, sakın görmesin. Evet. Annem bununla abdest alıyor. <laughs> Şaka şaka. Evet. Yağ üstüne çıkmış hemen. Böyle yaparız ondan sonra. Bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız birazcık beğeni. Çok fazla değil, birazcık ama. Bakın rengi çevrildi. Birazcık boya mı katsam içine? Yok, boş verin, sulu boyadan katacaktım. Burada ne varmış? Pasta. Hani poğaça. Evet. Burada ne varmış? Boş vereyim. Patates var burada. Bir tane patates atayım mı içine?
Bu serinin devamı gelmesi istiyorsanız birazcık beğeni ve bir abone. Abone olsanız yeter. Beğeniyle abone olsanız yetersek. Tek. Gerisini bana bırakın, videolar gelir. Zaten bir tane arkadaşım var. İkide bir video atlayıp duruyor bana. Kendi kanalı da var. Adı Josing. Josing Drum. Sadece Josing yazsanız olur. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. 21 abonesi var. Evet. Şimdi bunu dökme zamanı. Bunu dökmek için part 2 mi yapayım? Yok. Evet, döküyoruz. Döktük. İçine bakın. İçine bakın arkadaşlar. Evet. Bunu koyduk, biraz daha açıp elimi yıkayayım şimdi şöyle. Şu elimi, öbür elimi yıkamıyorum. Yıkamıyorum. Biraz şuraya. Uy. Islandı. <laughs> Evet, her yeri darmadağın ettik. Şimdi evet. Yıkıyoruz. Vuyo.
Azar yenge vurun yenge.
Tamam.
Tek hakkımı helal etmeyeceğim. Hepiniz böyle.
Temizledik. Evet, başka videolar gelmesi istiyorsanız beğeni atın, bakın orada şey var. Oradaki tencereden alacağım.
Devam eden
<laughs>